Bu parçada otobiyografinin özellikle hangi yönü üzerinde durulmaktadır? Bakın özellikle diyor. Aslında bu şıkların birçoğu yukarıda var. Ama bize özellikle hangi yönü üzerinde durulduğunu söylüyor. Hemen bakalım. A şıkkında bireyselleşme sürecinin tamamlanmasında önemli rolü olduğunu söylüyor. Ona şuradan ulaşabiliriz. Diyor ki yaşam öykülerimizi yazdıkça bireyselleşme sürecini tamamlamışızdır. Yani biz otobiyografilerimizi yazdıkça bireyselleşme sürecini tamamlarız. Ama o nerede geçiyor? Sadece şurada geçiyor. Yani özellikle üzerinde durduğu şey bu değil arkadaşlar. B şıkkında romanla başa baş gitmiş, yani eşit, yakın gitmiş. Tarihe ışık tutması yönüyle romandan ayrılmıştır. Değerli öğrencilerim, burada ÖSYM'nin çok fazla kullandığı bir kelime var. O da at başı gitmek. At başı gitmek, hani şöyle atları düşünün. Ne yapıyorlar? Yan yana gittiğinde at başı gitmek diyoruz. Yani birbirlerine yakın gitmek, eşit gitmek. Bu arada at başı bitişik yazılır. Burada basım hatası olmuş. Romanla at başı gitmişler, yani başa baş gitmişler. Ancak bugün dönüp geriye baktığımızda romandan farklı olarak otobiyografilerin işlevsel bir yönü ortaya çıkmış. O da tarihe ışık tutmak. Evet, romanla baş başa gitmiş, başa baş gitmiş ama tarihe ışık tutmak yönünden otobiyografi romandan ayrılmış. Evet, bu da var ama metnin içerisinde özellikle vurgulanan kısım burası değil. İlerleyen kısımda özellikle vurgulanan yeri söyleyeceğim. C şıkkında diyor ki yazarın ölümü halinde edebi çevrelerce konumlandırılması güç bir tür olmuştur. Yani yazar öldükten sonra hangi tür içerisinde konumlandırılacağı çok zorlanılmış diyor. Edebi tür mü olmuş, kurgusal tür mü olmuş, otobiyografik tür olarak mı kalmış, bu sıkıntıya uğramış diyor. Bakın değerli öğrencilerim, şuradan başladıktan sonra sonuna kadar bununla alakalı minik minik bilgiler veriyor. Şuradan başlayalım. Diyor ki kim olursak olalım geçmişimizi bugünün bilinci içinde, kendimizi ise görmek istediğimiz şekilde yazıyoruz. Yani otobiyografileri insanlar kendi bakış açısı çerçevesinden anlatır diyor. Böylelikle de tuttuğumuz ışık kurgusal, işaret ettiğimiz tarih son derece kişiseldir. Yani biz nesnel bir tavırla ele alamıyoruz diyor otobiyografileri. Şimdi bunu anlatırken birçoğunuzun cevabı E'ye doğru gidiyor olabilir ama birazdan değiştireceğiz bunu. Saptamaların çapraşıklığı tam da bu noktadan gelirken, yani biz kişiselliği üzerine odaklanmışken bir de bakalım ne olmuş? Bir de bunun üzerine öznenin yani yazarın ölümü eklenince otobiyografi dediğimiz tür edebi metne hızla yaklaşıveriyor. Yani biz öznelliği üzerinden kurgu yaparken bir de bunun üstüne şu ekleniyor. Eklenen şey yazar ölümü. Yazar öldüğü zaman artık otobiyografi özelliğini kaybetmeye başlıyor. Edebi metne yaklaşıyor. Yani evet, bu biraz otobiyografi, biraz da edebi metin. Ne olduğu tam olarak anlaşılmamaya başlıyor yazar öldükten sonra.
Devamında da bunu anlatmaya devam ediyor. Diyor ki yazarla anlatıcı arasındaki ilişki ikircikli bir konuma geliyor. İkircik arkadaşlar iki tane anlamı var. ÖSYM bunu da çok sorar. Bunu da hemen not alın. İkirciğin birinci anlamı kuşkudur. İkinci anlamı kararsızlıktır. Burada edebi metne yaklaşmasının otobiyografinin yazarla okur arasında bir şüphe oluşturduğunu söylüyor. Yani o tür kaymasının sorunlar yarattığını söylüyor. Devamında ancak ne olursa olsun otobiyografi kişiliğin bölünmüşlüğüne rağmen bir bütünlük yanılsaması yaratabilecek belki de tek türdür. Yani bütünlük yanılsaması, yani yanlış algılama, yanılsama da yanlış algılamadır. Yanlış algılama oluşturabilecek tek tür diyor. Yani türün karışıklığını, tür olarak tanımlanmasının zorluğunu anlatmaya devam ediyor. Belki de bu tür karışıklığından dolayı vesaire çok fazla sevildiğini vesaire vesaire söylüyor. Bakın burada Edirne, evet bunlar da değiniyor Edirne'ye. Yaşanmışlıkları anlatıcının gözüyle yansıttığı için nesnellikten uzaktır. Yani öznel kalıp olduğunu söylüyor ama bir yönüyle tarihe ışık tuttuğunu da söylüyor arkadaşlar. Genel olarak anlattığı şey bu değil. Genel olarak anlattığı yazarın ölümü halinde edebi çevrelerce konumlandırmasının güç olduğu, otobiyografi eseri mi yoksa edebi bir metin mi olduğunu, okuyucunun bile bunu ne olarak nitelendirdiğini bilemediğini, belki de bu türün yanılsama yaratan tek tür olduğunu söylüyor. Yani ne olduğunu tam olarak bilemediğimizi ifade ediyor. Onun için cevabımız Ceyhan olacak. Belki Denizli diyenler de vardır. Özellikle 90'lı yıllardan sonra edebiyatımızda ilgiyle okunan bir tür olmuştur diyor. 90'lı yılların başından beri bunca çok yazılması, bunca çok sevilerek okunmasından bahsediyor ama bu yine genelinde anlatılanın, yani özellikle üzerinde durulanın çok uzağında olan bir seçenekti arkadaşlar. Bu parçada anlatılanlardan hareketle Lütfi Özkök'le ilgili hangisi söylenebilir? A şıkkında diyor ki edebiyat dergilerinde yazı yazan sanatçıların fotoğraflarını çekmiştir. Bakın A şıkkı şunu diyor. Diyor ki edebiyat dergilerinde sanatçılar yazı yazıyor. Lütfi Özkök onların fotoğrafını çekmiştir diyor. Ancak yukarıda böyle bir şey söylemiyordu. Lütfi Özkök edebiyat dergilerinde yayımlanan yazılarına eşlik etmesi için fotoğraf çekiyor. Yani Lütfi Özkök yazıları kendi yazıyor. Kendi yazdığı yazılara eşlik etmesi için fotoğraf çekiyor. Ancak A şıkkında böyle bir şey söylemiyordu. A'yı şutladık. B şıkkında yaşadığı dönemin özelliklerini çektiği fotoğraflarda görmek mümkündür diyor. Bakın böyle bir bilgi yoktu. Şuradan alalım, anlayacaksınız. Özkök'ün portresini çektiği kişilerle ilişkisi seyirciye ulaştırılıyor diyor. Sanatçının kişisel hikayesi üzerinden dönem okuması yapılıyor.
Bakın çektiği fotoğraflar üzerinden değil de sanatçının kişisel hikayesi üzerinden dönem okunması yapıyor. Burada fotoğraflar üzerinden dönem özelliklerini anlayabileceğimizi söylüyordu. Bu yanlış. Fotoğraflar üzerinden değil, kişisel hikayesi üzerinden dönem okuması yapılabiliyor. Onun için B'yi de şutladık. Sergide o güne dek çektiği sanatçı fotoğraflarının tamamını görmek mümkün. Hayır, bu da yanlış. Burada sadece 90'lı yılların sonuna kadar çektiği, içlerinde Nobel ödülü alan 24 Nobel ödüllü vesaire vesaire de 80 isimlik bir seçki var. Ama tamamını olduğunu söyleyemeyiz. Sadece 90'lı yılların sonuna kadar çektikleri olduğunu söylüyor. Denizli'de yalnızca sanatçı fotoğraflarını çekmekte, günlük yaşamın sıradan konularıyla ilgilenmemektedir. Günlük yaşamın sıradan konularıyla ilgilenmediğine dair bir ifade geçmiyordu yukarıda. Onun için buna da ulaşamayız. Edirne'de dünyaca ünlü bir fotoğrafçı olup, bakın diyor ki portreleri ile uluslararası alanda, uluslararası dediği dünyaca tanınan bir fotoğraf sanatçısı, dünyaca tanındığını anlayabiliyoruz. Sergide farklı ulusların sanatçıların portreleri var. Evet, Nazım Hikmet var, Türk ulusunu temsil eden. Yine Samuel Beckett var. Bu da yabancı olduğunu gayet net bir şekilde anlayabiliyoruz. Demek ki yabancılara da Türklere de farklı uluslara da yer veriyor. Onun için cevabımız Edirne olacak. Bu parçada anlatılanlardan hareketle hangisine ulaşılamaz? Bir de diyor ki bulaşık bezi kullanımı gıda zehirlenmesine yol açabilir. Değerli öğrencilerim, burada bir araştırma yapıyorlar ve 30 nesneden örnek alıyorlar. Araştırmada öğrenmek istedikleri şey şu: gıda zehirlenmesine dahi sebep olabilen koliform bakterisinin en fazla hangi nesnelerde bulunduğuna bakıyorlar. Bakın bu bakteri en çok neye sebebiyet veriyormuş? Gıda zehirlenmesine sebebiyet veriyormuş. Daha sonra yapılan araştırmanın sonunda bu bakterinin en fazla mutfak süngerleri ve bezlerinde bulunduğunu ve bunların %75'inin koliform bakterisi içerdiği gözleniyor. O zaman koliform bakterisi gıda zehirlenmesine sebebiyet veriyorsa ve bu mutfak bezinde de bulunuyorsa o zaman bulaşık bezi ya da mutfak bezi kullanımı gıda zehirlenmesine yol açabilir. Onun için biz 1'e ulaşabiliriz. 1'in olduğu şıkları şutladık çünkü ulaşılamazı soruyor. Mutfak evin bakteri yoğunluğunun en fazla olduğu yerdir diyor. Değerli öğrencilerim, 30 tane nesneden örnek alıyorlar. 30 nesneyi inceliyorlar. Evet, bunların içerisinde mutfakla ilgili olan şeyler çok fazla var. Yani mutfak bezinin olması, mutfak süngerinin olması, yine mutfak lavabosunun olması, mutfak tezgahının olması. Tamam, bunlara ulaşabiliyoruz ya da kesme tahtasının olması. Ama 30 nesnenin tamamının kaçının mutfakta olup olmadığını bilmiyoruz. Toplamda en çok mutfakta mı, banyoda mı, tuvalette mi biz bunu bilmiyoruz. Toplamını bilmiyoruz. 30 nesnenin çünkü tamamını Vermemiş arkadaşlar. Onun için buna ulaşamayız. Devam ediyorum. Yani 2'yi alacağız. Kaldı burası. Kaldı Bursa ve Denizli. Bakteri yoğunluğu elle temas edilen nesnelerde fazladır diyor. Bakın elle temas edilen nesnelerde fazla olduğunu anlayabiliriz. Mutfak süngeri elle temas edilen, bez elle temas edilen. Devam ediyorum. Yine mutfak lavabosu elle temas edilen ya da mutfak tezgahı elle temas edilen, kesme tahtası öyle. Yine musluk kolları öyle arkadaşlar. Demek ki buna da ulaşabiliyoruz. Yani cevabımız zaten çıktı. Televizyon kumandasındaki bakteri oranı sanıldığından fazla. Bakın televizyon kumandası üzerine de bir çalışma yapılıyor şurada. Ama beklenenden fazla çıktı, sanılandan fazla çıktı gibi bilgi yok. Çünkü ne kadar beklediklerini de bilmiyoruz. Ne kadar çıktığını da bilmiyoruz televizyon kumandasıyla alakalı verilerin. Onun için 4'e de hiçbir şekilde ulaşamayız. Cevabımız da Denizli olacak. Bu parçaya göre bir kuşağı Türk Edebiyatı'ndan soğutan asıl neden nedir diye soruyor. Değerli öğrencilerim şuradan alıyor. Bir kuşağın Türk Edebiyatı'nı bu denli kenara bırakmasının pek çok sebebi var. Kenara bırakmak yani dikkate almamak, önemsememek, okumamak ya da soğuk bakmak gibi birçok açıklama yapabilirsiniz. Pek çok sebebi vardı ama en önemlisi Türk Edebiyatı'nın iyi insan olma yolunda atılacak gerekli bir adım, mecburi bir okuma kalıbı olarak gösterilmesi. Yani siz iyi insan olmak istiyorsanız Türk Edebiyatı okuyacaksınız ya da mecburen okuyacaksınız gibi dayatmalar bizi Türk Edebiyatı'ndan uzak tuttu diyor. Devamında bunu örneklerle daha somut hale getiriyor. Diyor ki Çukurova insanının acısını kendi acılarımızdan üstün tutmamızı söylüyordu mahalledeki abilerimiz diyor. Yani şöyle düşüneceksin, şöyle hissedeceksin. Bu senin acından daha yüksek gibi, daha büyük gibi bize dayatmalarda bulunuyorlardı. Devamında da söylüyor. Diyor ki biz bulutları arşınlamak istiyorduk oysa ki. Lise koridorlarında, dershane kantinlerinde, kahvehanelerde kimilerinin elimize tutuşturduğu gazete kağıdıyla kaplanmış ajitasyon romanlarını başka bir Türkiye'nin özlemlerini anlatıyor. Yine başkalarının acılarını her şeyin üzerine yerleştiriyorlardı. Yani bize bir dayatma vardı diyor. Hatta ilerleyen döneminde edebiyat öğretmenleri de bunlara başka baskı yapıyorlar. Diyorlar ki şunları okuyacaksınız, şunları okumayacaksınız. Şunlarla ilgili ödev var, şunlarla ilgili yok. Şu önemlidir, şu önemsizdir gibi insanların fikirlerine empoze etmeye, kendi fikirlerini empoze etmeye, onları belli bir kanala yönlendirmeye çalışıyorlarmış. Bakın cevabımız Edirne olacak. Diyor ki okuma alışkanlıklarının yönlendirilip, yani şunu okuyacaksın, şunu okumayacaksınız. Şu acı senin acından daha önemli gibi yönlendirmelere ve belli kalıplara sokulmalarından hoşlanmıyorlar. Bunun sonunda da gidip ne yapıyorlar? Amerikan toplumunun yazdığı eserleri okuyorlar. Demek ki arkadaşlar ne yapmayacağız? Burada bize bir mesaj var. İnsanları belli fikirlere, belli ideolojilere, belli kalıplara zoraki sokmaya çalışmayacağız.
Gençlerimizi eğer siz belli bir kalıba sokmaya çalışırsanız gençlerimiz sizin tam zıttınızdaki kalıpların peşinden de koşabilirler. Onun için her şeyi akışına bırakmak <laughs> lazım. Paragrafın vermek istediği hayati mesaj da bu arkadaşlar. Bu parçada Şener Şen'le ilgili hangisine değinilmemiştir diye soruyor. Çeldiricileri oldukça güçlü olan bir soruydu. Hadi başlayalım. Tosun Paşa'yı oynarken deneyimlerinden yararlandığına. Deneyim dediği arkadaşlar tecrübedir. Eş anlamlıları ÖSYM sık sık sorar. Bakın diyor ki bu filmden edindiği tecrübeleri Tosun Paşa filmiyle taçlandırmıştır diyor. O zaman Tosun Paşa filminde tecrübeleri, deneyimleri kullanmış diyebiliriz. A şıkkını şutladık. C'ye gelelim. Canlandırdığı kahramanların halk arasında ilgi gördüğüne. Bakın şurada diyor tiplemeleri dilden dile dolaşmış. Tiplemeleri dediği canlandırdığı kahramanlar dilden dile dolaşmış. Yani halk arasında ilgi görmüş. Ceyhan'ı da şutladık. Denizli'de kendine özgü tarzının Vecihi karakteriyle onaylandığına. Diyor ki Vecihi karakteri Şener Şen'e ikinci önemli virajı aldırıyor. Film dilden dile yayılarak şehir efsanesine dönüşürken Şener Şen'in kendine özgü oyunculuğunu tescillemiş. Bakın kendine özgü oyunculuğunu Vecihi karakterinin tescillediğini yani onayladığını söyleyebiliriz. Edirne'de Hababam sınıfındaki rolünün dönüm noktası olduğuna kesinlikle Hababam sınıfındaki Badi Ekrem tiplemesi oyuncu Şener Şen'in meslek yaşamıyla ilgili önemli virajlardan. Viraj dediği nedir? Dönüm noktalarından biridir. Edirne'ye de ulaştık. Diyeceksiniz hocam burada Bursa'da var. Nerede var? Şimdi yorumlayalım. Filmlerindeki bir takım ifadelerin halkın diline dolandığı. İfade dediği replik. Repliklerinin halkın diline dolandığını söylüyor B şıkkında. Ancak yukarıda bakın filmlerinin sokakta karşılık bulduğunu söylüyor. Yani halkın beğendiğini söylüyor. Tiplemeleri dilden dile dolaşıyor. Yani kahramanlar yarattığı tiplemeler dilden dile dolaşıyor. Çok beğeniliyor. Anladık bunu da. Hatta şurada filmdeki Vecihi karakterinin dilden dile yayılarak şehir efsanesine döndüğünü de söylüyor. Ama repliklerin, söylemlerin, ifadelerin halkın dilinde söylendiğini söylemiyor arkadaşlar. İşte şu kalıp kullanılıyor, şu kalıp kullanılıyor. İşte hani onun klasik namussuz diye bir ifadesi var ya, o tip ifadelerin kullanıldığına dair bir ifade yok arkadaşlar. Onun için Bursa'ya ulaşamayız. Bu parçada anlatılanlardan hangisi çıkarılabilir? Değerli öğrencilerim, Denizli'de diyor ki öykünün tanımlanmasının güçlüğü birden fazla nedene bağlıdır. Hemen bakıyorum. Diyor ki şuradan alalım. Öykünün kısalığı, uzunluğu, buradaki tartışmaların belirsizliği onu şiirin tarif tanımazlığına yakın tutuyor diyor.
Tarif tanımazlık dedi, yani bir tarife, bir tanıma girmemek. Şiirin tanımlanamadığını söylüyor. Öykünün de tıpkı şiir gibi tanımlanamadığını söylüyor. Tanımlanamamasının birçok nedeni var. Birincisi öykünün kısalığı. İkincisi öykünün uzunluğu. Üçüncüsü ise buradaki tartışmaların belirsizliği. Yani şu öncesindeki tartışmaların belirsizliği. Yani 3 tane nedeni var. Bu 3 nedenden dolayı öyküyü tanımlamak güçtür diyor. Onun için Denizli'ye ulaşabiliriz. Belki A'ya takılmış olabilirsiniz. Yoğun oluşuyla şiire yaklaşan. Bakın değerli öğrencilerim, öykünün kısalığı, uzunluğu, buradaki tartışmaların belirsizliği onu şiirin tarif tanımazlığına yakın tutuyor. Yani şiirin tanımlanamaz haline yakın tutuyor. Ama bunun nedeni yoğunluk değil arkadaşlar. Yoğunluk çok anlamlılıktır. Az sözle çok şey anlatmaktır. Yani kısalık ve uzunluk yoğunlukla alakalı şeyler değildir. Anlam katmanlığının fazla olması, çok anlamlılık olması yoğunluktur. Onun için Adana olamazdı arkadaşlar.